Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft arkadaşlar balon kafayı trollemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız bilmiyorum. Kesinlikle benimle uğraşacağı için ben balon kafayı trolleyeceğim bu bölümde. Ama kesin olan bir şey daha var. Bu video çok güzel bir like sayısının geleceği. Arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni de bir arkadaşınıza önerirseniz gerçekten çok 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 mutlu olurum. Hem burada ne yazıyormuş? Ağaç büyümesi için fidan lazımmış. Aa bir dakika, bunlar ağaç mı ekiyor ya? Ya tarlayı bırakıp ağaç mı ekmeye başladılar? <laughs> Bilmiyorum ama şimdi hemen yanlarına doğru gidelim. Dediğim gibi bizi bir arkadaşınıza önerirseniz çok mutlu oluruz. Nuhlar varmış bu arada. Ne? Bir dakika bir dakika. Ne yapıyorsun sen burada? Şş, alo. Birader şş, elleme bunu, elleme elleme. Bu kitap yasak kardeşim. Sen bunu okuyamazsın. Hayır, okul benim. Lan biri arkadan vurdu. Oğlum lan bak seni geber. <laughs> Gel, gel lan buraya. Sana niye öğreneceğim bunu? Gel. Ya ya bak hayırdır hayırdır. Gelsenize ne olur. <laughs> Kendini patlatıyor. Hadi gel gel. Oh, ya yemin ederim bak. İkisi aynı anda saldırınca olmuyor. Gel gel buraya. Sen misin bu? Hadi gelsene, göster kendini. Vallahi var ya, ben dedim size balon kafayla uğraşacağım diye. He, ne oldu? <laughs> Bayıldın. Gel sen gel gel. Ne oldu? Korkak seni. <laughs> Ya o, ha, ne oldu? Yakaladım lan seni. <laughs> Ya öldürdüm. Öldür, öldürdüm mü? Ah, ah öldürdüm tamam. Kaçalım kaçalım kaçalım. Ya benimle uğraşmayın ya. Gidin be, tarlamla uğraşacağım ben. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar çaktırmadan yine trolleyeceğiz bunu. Ne var? He, ne olacak? Vay ne vay. Ne oldu? Eldivene bak he, eldivenim var, ne oldu? Hop bir anda buradayım. Korktun değil mi? <laughs> Ya ben de alacağım diyor. Sana satmıyorlar bundan sonra. Borcun stok gelmiş. Yok lan, hepsini satın aldım. Borcun var diye sana satmayacaklarmış. Haberin olsun. Dediler ki o keltoyu söyle dediler. Borcunu ödesin ilk önce dediler. Öderim diyor. <laughs> ben ben demedim. Ben demedim. Oradaki var ya şey, uzun boylu olan bir tane adam var orada dedi. O dedi. Ben demedim. Ben demedim. Uzun boylu adam dedi. Ne? Bakıp bakıp duruyor bir de ya. Tamam gel yarışalım o zaman. Ya ne alaka? Alakasız bir şey. <laughs> Bu da kafa sallıyor. Vallahi yarışalım. İyi o zaman yarışalım. Arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ben bunu körlükle trolleyeyim o zaman. Tamam mı? Neyine yarışıyoruz neyine? Ya benim aracım çok kötü ya. E, motoru bile yükseltmedim. Traktörüne gel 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 traktörüne arkadaşlar. Şimdi ben buna körlük vereyim, bulantı falan vereyim. Sonrasında bunu güzel bir trolleyelim. Yavaş yavaş yanından geçer gideriz İnşallah, bakalım. Ben direkt kabul ettim ama kazanamazsam bu elimdeki traktör gidecek. Ama neyse ki bir önceki bölümden aldığımız traktör var. Sahipsiz bir traktöre el koymuştuk. Hem de kırmızı renkteydi. La benim traktörüm mü kopyalandı acaba? Olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama bak ben bir şey diyeceğim. Noob'un Noob'un dışarıda olmasını istiyorum. Dışarıda olmazsa yarışmayacağım. Başlar. Neye başlar? <laughs> Hile yaptı. Hile yaptı. Yapma hile. Yapma hile. Zaten zaten düzgün süremiyorsun. Şaka ya diyor. Tamam şimdi aynı anda başlayacağız, tamam mı? Noob ezmeyeyim seni, dikkat et. Tamam. Ee, Noob dans etmeyi bırakınca başlar, tamam mı arkadaşlar? Bunu kazanmalıyız. Trolleyeceğim. Yarışta trolleyeceğim. Noob dans etsene lan. Dondu kaldı bu çocuk. Ne oldu buna? <laughs> <laughs> Dans etmeye bak ya. Hadi bakalım. İlk önce ilk önce Allah, birazcık geç kaldık. Tamam tamam. Arkadaşlar trolleyeceğiz. Sakin oluyoruz. Tamam mı? Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi bir anda bulantıyı verdik balon kafaya. Tamam. Başı dönüyor arkadaşlar. O ne ya diyor. <laughs> Tamam güzel güzel. <laughs> Allah nereye gidiyor? <laughs> Ters ters sürüyor bir de. Oh geçtim geçtim, tamam sıkıntı yok. Şimdi ilk önce arkadaşlar aracını alacağız. Aracını almamız lazım. Nerede benim bayat havuçlarım? Anam! Oh bayat havuç yedi. Vallahi geliyor. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Bir kere daha bulantı. Tamam bir kere daha bulantıyı verdik. Arkadaşlar geçmeye başlıyor. Ha, tamam geçemedi tamam. <laughs> uh, vallahi var ya çok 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 sıkıntı. O zaman körlük vereceğiz. Körlük daha önemli. Hem körlük verdim hem de şey verdim, bulantı verdim. Benim kazanmam lazım. Kör oldum ya. <laughs> Kör, kör oldum diye bir de. Tamam. Git git arkadaşına yardım et. Kör olmuş ya. Ne oldu? Seni çağırıyor, seni çağırıyor. Arkadaşlar benim aracımı da tamir etmem lazım ya. Şimdi ben bunu e, balon kafaya e, şey olarak satarım işte. Ne bileyim farklı farklı şeylerden satarım. Sonra giderim motoru değiştirir bir daha yarışır. Gerçekten traktörünü alıp önünde parçalarım. Tamam düzeldi ya diyor. Valla <laughs> takıldı oraya yine. Kazandım. Vallahi kazandım. Az bir şey daha kaldı. Geçeceğim. Geçeceğim. Vallahi geçeceğim. Bak bak bak. Hile yapmaya geliyor bak. Bak bak hile yapmaya geliyor. Git lan önümden. <laughs> Çık önümden. Araca vurma. Araca vurma. Yemin ederim var ya seni. Gel lan buraya. Gel gel çık önümden. Geçti mi? Kazandım. Vallahi kazandım. Kazandım, geçmiş olsun. Şöyle de dansımızı edelim. Dans edemiyorum. Lan senin yüzünden dans edemiyorum ya. Gel lan buraya. Gel gel. Heh, bayılttım seni de, hak ettin çoktan. Sayılmaz değil. Alayım traktörü. İlk önce arkadaşlar şu traktörü alıp şöyle şöyle bir... Beni ilgilendirmiyor. Gözünü açsaydın. Yapacak bir şey yok. Pis koktu, midem bulandı. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Arkadaşlar şimdi traktörünü fazla fiyata satacağız. Ee, ben de birazcık elmas verdi. Ee, elmastan şey yapacağız. Motoru alacağız. İnşallah alabiliriz. Ağlamayalım, ağlamayalım. Traktörünü alayım mı yoksa e, bana elmas mı vereceksin? Bir elmas blok. Böyle avuç dolusu. Bir avuç dolusu elmas blok. Tamam alayım elması. Alayım elması. Hadi bakalım. Ver bakalım. Aa, niye vuruyorsun? Durduk yere vurma. Ver bakayım. Oo tamam güzel. Elmas blok. Teşekkür ederim. Seninle iş yapmak güzeldi. <laughs> Şş, bana bak. Geliyorum birazdan yine yarışalım. Tamam gel gel yarışacağız yarış. Bekle görüşeceğiz. Bekle bekle sen. Arkadaşlar şimdi harbiden e, gideceğiz. Beleşe bizim motorumuzu güçlendirdik. Tamam mı? Aa oğlum vurmayın lan. Şunu ben bir alayım. Tamam şimdi hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ben traktörden daha da hızlı gidiyorum ya. Traktörümüzü tamir edelim. Sonra motoru güçlendirelim. Sonra teker alalım. Sonrasında balon kafayı gerçekten düzgün bir şekilde yenelim. Bakalım yenebilecek miyiz? Tamirci Kazım abi selamünaleyküm. Şöyle şunu bırakıyoruz, tamam mı? Bunu bir tamir ediyoruz. Edildi mi? Edildi. Şu anda istediğimiz şeyi alabiliyoruz. Motoru alacağız. Ben ilk defa motor aldım.
Ee, bir tane de yarış tekeri değil de A T V tekeri alacağım çünkü her yerlerde gidebiliyor arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Ee, tamirhaneye hoş geldin. Hoş bulduk ya. Şimdi ben bunu nasıl şey yapacağım? Tamir edeceğim. Bakalım. Heh, bunu çıkarttık. Bunu da çıkarttık. <laughs> Aa, benim aklıma çok güzel bir şey geldi ya. Neyse onu da sonra yaparız. Şimdi sonrasında buna bir tane teker bırakıyoruz. Bu aldığımız yeni teker. Sonrasında bir de bunu alıyoruz. Oo, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Bunun benzini var mı? Benzin var mı? Var var. Şimdi bakalım arkadaşlar ne kadar hızlı gidecek. Bir şey diyeyim mi? Acayip hızlı gidiyor. Ama sanki birazcık dönüş... Evet, dönüşlerinde sıkıntı oluyor. Anladım. Ama düzlükte balon kafayı kesinlikle geçerim. Wingardium Leviosa ne yapıyor bu ya? Vallahi Wingardium Leviosa falan diyor. on kilometreyle gidiyoruz da. Ben bunu yükseltmese miydim ya? Vallahi bir şey diyeyim mi? Buna ne oldu böyle bu? Abrakadabra bir şeyler yapıyor. Vallahi bir şeyler yapıyor ama. Bakalım kazanacağız kazanacağız. Bu sefer aracımızı geliştirdik. Bayağı fazla şekilde elmasımız oldu. Spinatsu vallahi bir şeyler yapıyor oraya. Şimdi tekrardan yarışmaya gideceğiz. Bence kendi traktörüne bir şeyler yapıyor. <laughs> Gördüm orada bir şeyler yapıyor ama. Bakayım. <laughs> Büyütmeye çalışıyor. Hadi gel balon kafa gel yarışalım, ne oldu? Abrakadabra diyor. Ya sen ne <laughs> yapıyorsun ya? Ağacı büyütmeye çalışıyor. Oğlum öyle büyümez la. Bak gördün mü? Şş, nasıl? Ya Elmas'tan aldım. Ya gel gel yarışalım hadi. Yer ne? Yerse gel yarışalım hadi. Yok ya hızlı değil, bu kadar yavaş gidiyor. Hızlı iş ya, bunu nasıl büyüteceğim? Ya ne bileyim büyüsün kendiliğinden. Gel yarışalım. Yerse tabii, korkak değilsen. Ne oldu, gel gel hadi. Aracın nerede? <laughs> Aha, aracını mı sattın korkudan? Benim traktörüm yok. Ne bileyim Noob'dadır. Noob nerede? Ha, Noob sürüyormuş arkadaşlar. <laughs> Ya Noob, Noob almış gitmiş. Oo, koşu yarışı mı yapsak acaba? Ben koşarak daha hızlı gidiyorum. Şimdi, şimdi bakalım ne kadar hızlı gideceğiz. Altın motor daha mı güçlü? İnşallah ben kazanırım ya. Gel gel hadi gel yarışacağız gel. Hadi bakalım. Kim yenecek bu sefer? Bu sefer harbiden hilesiz yarışacağız. <laughs> Oha Noob'a bak. Hareketlere bak. Noob hareketsiz kalınca arkadaşlar başlayacağız. Ben ne kadar hızlı gideceğim bilmiyorum. Bak hile yaptı yine. Bir şey diyeyim mi? Acayip hızlı. Dur bir dakika bir dakika. Nasıl gideceğim ben? Arkadaşlar bunu sürmek çok zormuş. Bir dakika bir dakika geçiyor lan bu beni. Tamam yetişiyorum ama yetişiyorum. Dönüşlerimiz birazcık sıkıntı arkadaşlar. Böyle böyle sürmek ne kadar zormuş. Bir şey diyeyim mi? Ben diğer türlü daha da hızlı giderdim ya. Vallaha düzlükte geçmeliyiz. Düzlükte geçmeliyiz. Yetişebiliyor muyum? Yetişiyorum ama birazcık keşke bir tur atsaydım ya. Aha vallahi geçiyorum. Ne oldu? Şşt, bana bak, alırım anahtarını alırım. Aa zehirledi. Yemin ederim zehirledi. Uh, bak büyü yapıyor. <laughs> Hileci ya. O geçtim. Hilesi sorunsuz geçiyorum. Tamam bundan sonra böyle. Hadi bakalım hadi bakalım. Aa stop lambamı gördü ya. Dur bakayım şöyle dönelim birazcık. Dönelim birazcık dönelim birazcık. Tamam. <laughs> Ya bununla yarışmak ne kadar zormuş. Ya biz niye tra- Ah! Biz niye traktörle <laughs> yarışıyoruz ki ya? Biz normalde gerçek araçlarla yarışsak daha güzel olurdu da. Arkadaşlar dönmüyor bu. Heh. Oo, tamam. Dön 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 dön. Çabuk. Geçmem lazım. Geçmem lazım. Vallahi var ya.
<laughs> Tamam. Tamam geçiyorum. Geçiyorum. Aa, hadi. Tamam geçtim. Son düzlük. Son düzlük. Vallahi geçtim. Yine yine elmasımızı aldık. Yine beleşe geldi. <gasps> Hile yaptı. Yemin ederim hile yaptılar ya. Ya hilecisiniz siz ya. <laughs> Ya öldürdün, öldürdün ama. <laughs> Arkadaşlar hile hurda, hayatı hile hurda olmuş bunların. Gel buraya gel. Ve aracımı alayım. Aracımı alayım. Bak aracımı gel lan buraya. Oğlum sizden sizden çektiğimiz ne lan? Ver lan aracımı, geçemiyorum bir de. Gel buraya gel. Aracımı ver. Aracımı ver. Çıkamıyorum lan. Bariyer falan var. Çok sinirlendim Noob. Noob seni var ya gebertirim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya. <laughs> Gel. Gel gel al. Al. Ne kadarını dememiştik. Ben de istediğim kadar veririm. <laughs> Arkadaşlar iki avuç mu? Hayır be, iki avuç değil. Öyle bir şey demedik. Yalancı. Arkadaşlar yorumlara hileci noob balon kafa yazabilir misiniz? Lan siz var ya. Gel gel. Ne oldu? Gel. O kara delik sizi de yutsun gel. <laughs> Oho, şunlara bak. <laughs> Öleceğim. Uh, sakin ol. Uh, öleceğim yine. Hayır. Hayır. Tamam uçayım uçayım ne olur. He, tamam. Ne oldu? He. Kara delik yuttu sizi de. Yuttu. Oh iyi oldu size. Sonsuz azap. Gel gel buraya gel buraya. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar ben kaçayım. Durduk yere troll yapmadım ya. Senin yüzünden diyorsun. Niye? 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 Ne alaka? E, dur bekle. <laughs> Hadi durakta otobüs bekle. Hadi vur ne olur. Uh. Aa, hileci. Hileci. Oğlum var ya bunun hesabını soracağım. Ben size soracağım hesabını. Görürsün. İnşallah saçın dökülür. Yok ki zaten. Gel. Ne oldu? Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir önceki bölümleri izlemek istiyorsanız açıklama kısmında bir sürü video linki var. Ayrıca arkadaşlar kanalda bir sürü video var. Bizi de bir arkadaşınıza önerirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.